Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim.
Amacımız asla onu küçük düşürmek değil.
Amacımız asla onu küçük düşürmek değil ama onun küçük düşürdüğü insanları anlamasını sağlamak.
Dilara.
Siz ne yapıyorsunuz? Niye duruyorsunuz? Kalkın ya.
Duy Beni'nin 8. bölüm kamera arkası paylaşımlarını sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Herkes Perşembeyi iple çekerken setten gelen bu görüntüler tabii ki fanları sevindiriyor. İşte oyuncularımızın gün içerisinde yayınladığı Instagram paylaşımları.